Sevdim. İki aydır video yok. Bu bu kadar sesliyse her gün düşünemiyorum. İnsanlar bize ah hasta mısın? Ne oldu? Neyin var? Bunu biraz daha küçük yapsaymışsınız daha kullanışlı olurmuş. Kısa saçlar da kullanırmış. Sabahtan beri konuşuyorum, videoyu başlatmamışım. Onayımı aldın. Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Fehime, siz kısaca Feh diyebilirsiniz. Ee, şimdi diyeceksiniz bu yine saçı başı dağınık, porsuk porsuk geçmiş video karşısına. Ama böyle geçmemin bir sebebi var tabii ki de. Ne yapacağız? Duştan sonra, ee, aslında duştan sonra değil. Yani neyse anlatacağım şimdi. Şöyle, biliyorsunuz videoya bayağı bir ara verdim ve gerçekten o kadar güzel tepkiler alıyorum ki Instagram'dan olsun, işte YouTube videolarımın yorumların kısmı olsun. Sürekli herkes bana neden video atmıyorsun diyor. Tanımadığım insanlar bana böyle mesaj isteği atıyor Instagram'dan ve neden hala video atmıyorsun diyor. Benim çok hoşuma gitti. <laughs> Ve siz daha fazla bekletmeyeyim dedim. Hemen böyle bir video çekmeye karar verdim. Hızlıca ne yapacağız biliyor musunuz? No makeup makeup yapacağız. Yani bu no makeup makeup ne oluyor? Ee, işte makyaj yokmuş gibi bir makyaj yapacağız. Yüzümüz biraz daha canlı gözükecek. Hani böyle soluk gözükmeyecek. İnsanlar bize ah hasta mısın? Ne oldu? Neyin var? Demeyecekler. Çünkü yüzümüzde biraz renk ve ışıltı olacak. Ee, bunu yapacağız. Şimdi ben bir tane tarak aldım. Biliyorsunuz bütün influencerların kullandığı, aldığı bu dönem herkesin böyle Trendyol'dan şakır şakır sipariş verdiği bir tarağı aldım. Fön tarağı. Sizinle hani biliyorsunuz ben reklam meklam daha <laughs> almadığım için sizinle tamamen içten gerçek duygularımı paylaşacağım bu tarakla ilgili olan. E çünkü neden paylaşmıyorum? Çünkü hiçbir karım yok bundan. Çünkü paylaşabilirim. <laughs> Her neyse şu halimden bir kurtulalım. Yani, düşme. Bu halimden bir kurtulalım önce istiyorum. Evet, hem fön tarağını denemiş olacağız hem de böyle sıfır makyaj makyajı yapacağız sizinle. O yüzden duştan çıktıktan sonraki halimi tercih ettim. İki video bir arada olsun diye. Çünkü ikisini ayrı ayrı çekersem kısa kısa olacak. Hani bir tane olsun, tam bir video olsun dedim. Başlayalım. Önce ne yapalım biliyor musunuz? Saçım şu an benim gerçekten çok ıslak. Çünkü daha yeni çıktım. Daha taramadım. <laughs> Saçlarım dökülüyor. Taramadım bile. O yüzden saçlarımı şöyle ufak şuradan bir yerden bir tutturayım. Tamam mı? Sonra no makeup makeup'ımıza başlayalım. Gerçekten o kadar çok doğal tutturuyorum ki şu an saçımı. Allah'ım rezillik ya. Ya gerçekten kusura bakmayın. Yani çok doğal olmaya çalışıyorum karşınızda. Evde nasılsam öyle olmaya çalışıyorum.
Bu beni kötü etkilemez inşallah. Abone sayım olarak. Arkadaşlar lütfen abone olun. Tamam mı? Çok az bir sayımız kaldı bin olmaya. Lütfen abone olun. <laughs> Tripodumun ışığını falan denedim ama ışık beni çok kötü etkiledi. Gerçekten Fehime hasta mısın suratı oldu. Ee, o yüzden bir ışıksız deneyeyim. Yani tripodumu açmadım ışığını. Artı bir gece lambası taktım. Daha uzaktan dursun ışık diye. Arkadaşlar bence başlayalım. Çünkü ben böyle yüzümü bu halde görünce biraz <laughs> moralim bozuluyor açıkçası. Bu arada size bir sırrımı vereyim. Sır falan da değil ayrıca ama ben böyle evde e, kendimi iyi hissetmek için no makeup makeup'ını yapıyorum. Tamamen kendimi iyi, iyi hissetmek için dışarı çıkmasam bile yapıyorum. Dışarı çıktığımda makyaj yapmadığım oluyor. Bunu sürekli söylüyorum çünkü gına geldi. Ama evdeyken makyaj, abartılı bir makyaj yaptığım oluyor. Ve o kadar abartılı makyajlar yapıyorum ki bununla zevk alıyorum bayağı. Öncelikle ne yapıyoruz? Yüzümüzü çıktık duştan, yüzümüz gerim gerim geriliyor. Önce güzelce yüzümüzü ferahlatıyoruz. Gül suyuyla yüzümüzü temizliyoruz. Her tarafını güzelce temizliyoruz. Bu aşamayı hızlı geçmek istiyorum çünkü çok çirkinim şu an. Yüzümüzü güzelce tonik niyetine bir gül suyuyla temizledik. Herhangi bir gül suyu olabilir. Ben şu telefonu bir rahatsız etme moduna alayım geleyim. Şimdi kremimi sürüyorum yüzüme güzelce. Ben kaşlarıma da krem sürmeye bayılıyorum bu, bu arada. Konuşamadım. Kaşlarıma da krem sürmeye bayılıyorum gerçekten. Böyle bir rahatlıyor gibi hissediyorum. Sanki buralarım çok kalınmış gibi geliyor. Şimdi bir an önce concealer sürmek istiyorum. Hiç böyle karşınıza çıkmak istemezdim. Ben normalde bu aralar e, bu concealer'ı kullanıyorum. Ama bu ağır bir concealer olduğu için ben böyle stick concealer'ları çok seviyorum. Zaten bütün videolarımda da görmüşsünüzdür. Genelde stick concealer kullanıyorum. Yani mesela Golden Rose'un, işte Essence'in ve Gabrini'nin, işte bunlardan bir sürü bitirmişliğim var. Hepsini tek tek denedim ama en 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 beğenmediğim Essence'in oldu. Normalde Essence'in her şeyini çok beğenirim ama bu stick concealer'ını hiç beğenmedim. Bunların da dibine ekmek banıyorum yine. Yani şöyle concealer'ımdan süngerimi alıyorum ve yüzüme, gözlerimin altlarına güzelce bir kapatıyorum. Keşke bir ayna alsaydım kendime. Hemen geliyorum. Ay ışık için gerçekten kusura bakmayın, bir öyle bir böyle kullanıyorum ışığı. Şu gözüme de bu az önce duşta çok bir köpük kaçtı, bir yandı. Bu gözüm gerçekten çok kızardı. Neyse, şimdi şu concealer'ımı böyle güzelce dağıtıyorum ben. Stick concealer'ımı. Bir de stick deyince şöyle de bir concealer var. Bunu gerçekten senelerdir kullan... Ay kapağı kırıkmış. Bayağıdır kullanmıyorum diyecektim. <laughs> Ne zaman kırıldı hiç haberim yok. Bu da bir concealer. Böyle. Bunu da böyle kullanalım.
Gözümün kızarıklığını geçirir mi bakalım. Bu concealer da çok güzel. Ben de bu concealer'ı mesela yanımdan hiç ayırmazdım. Umarım sessiz konuşmuyorum. Ve güzelce göz çevremi kapatıyorum. Ay gözümün içi nasıl kırmızı. Sonra birazcık hani böyle yüzümün rengini eşitlemek adına birazcık daha concealer'larımı da alıyorum. Böyle birazcık dağıtıyorum yüzüme. Normalde bu kadar sürmem ama video için herhalde çok sürdüm alnıma falan. Neden bu kadar sürdüm hiçbir bilgim yok. Neyse. Biraz şu dudak kenarlarıma. Şöyle. Ve concealer maceramız bu kadardı. Alnıma biraz fazla sürdüm. Nasıl çıkıyor şu an hiç bilmiyorum. Çünkü çok parlıyorum gibi hissediyorum. Neyse. Şimdi bunu birazcık sürdüm ve hemen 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 çünkü ne yapacağımızı artık ee, göz çevremi birazcık pudralıyorum. Çünkü gözlerimin etrafında çizgi oluşmasını istemiyorum. Çünkü doğal bir görüntü olsun istiyorum. Böyle pudramı güzelce dağıtıyorum. Birazcık pudra alıyorum. Birazcık alıyorum ama çok fazla dağıtıyorum. Bunun nedeni de bu fırçayla beraber concealer biraz daha dağılsın ve concealerlığını biraz daha kaybetsin diye. Yani bunun ucunda pudra falan kalmadı artık. Tek amacım concealerla beraber pudrayı böyle dengeleyip dağıtmak. Bu. Bu kadar. Sonra hemen kaşlarıma geçiyorum. Kaşlarımı ben normalde concealer concealer kullanmasam da tarayıp boyuyorum. Kaşlarımı biliyorsunuz zaten, kaşlarım konusunda biraz sıkıntılıyım. Ama aranızda beğenenler olmuş. Teşekkür ederim. Ay, kaşlarımı güzelce taradıktan sonra bir de ben genelde duştan sonra yağ kullanıyorum. Yağ kullanmadığım zaman e, kaşlarım biraz sertleşmiş gibi hissediyorum. Ama şu kaş serumu, hatta kirpik serumu var ya, ben bunu kirpik olanını kaşlarımla tarıyorum güzelce. Her duştan sonra biraz daha kaşlarım yumuşuyormuş gibi hissediyorum. Şimdi üstten ama hafifçe yapıyorum bunu da. Hani normal makyaj yaptık, yaptığımda böyle daha yoğun bir kaşımı boyuyorsam bunun yarısı kadar boyuyorum. Kaşlarımı da boyadım. Normalde bu kadar uzun sürmüyor. Bir de ben rahat edemediğim için biraz şöyle ellerimle şöyle yüzümü hem gerdiriyorum, masaj yapıyor gibi, hem de böyle fazlalığını alıyorum. Şöyle. Kaşlarımı da boyadım. Şimdi saçlarım falan biraz dağınık, porsuk gibi durduğu için nasıl duruyorum bilmiyorum. Ama hemen ardından böyle yüzüme birazcık fırçamı almamışım. Birazcık hafif renk olsun diye az önce yaptığım için tekrar yapmıyorum. Bir kere batırıyorum şöyle. Bir kere batırıyorum şöyle.
Bu kadarcık. Bunu da yaptıktan sonra hemen ve son değil, sondan bir önceki işlemi uyguluyorum. Bu da dudağınızın rengine yakın bir rujla böyle pıt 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 tampon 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 sürmek. Ben mesela genelde o Flormar'ı kullanıyorum dedim ya. O Flormar biraz daha turuncumsu bir renk olduğu için dudağımın rengine çok fazla yakın değil aslında. Hani ben onun rengini çok beğendiğim için kullanıyorum. Ama genelde ne kullanıyordum? MAC'in Twig. Twig'ti değil mi? Evet. Twig. MAC'in Twig rujuna bayılıyorum ben mesela. Bunu da bitirdim. Bu mini olanından. Şöyle sırf çizgisi, dudak çizgim belli olsun diye şöyle köşelerine, köşelerine sadece tık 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 tık. Ee, rujumu da pıt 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 sürdüm ve bitti mi? Bitmedi. Aslında bunu isterseniz yaparsınız. Mesela güzel bir kirpiğiniz varsa ucu yok. Ama e, bunu isterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız. Mükemmel uzun gür kirpikleriniz varsa yapmanıza hiç gerek yok. Ama benim gibi kısacık kirpikleriniz varsa yaparsanız çok güzel duruyor. Sadece makas, kirpik makası. Yani böyle ufacık kıstırıyoruz sadece. Doğal olsun diye ben hafif böyle yapıyorum ve çekiyorum. Sonra buna gelelim. Bunu da böyle hafif yapıyorum ve çekiyorum. Ve no makeup, no makeup, <laughs> no makeup makyajımız bitti. Umarım beğenmişsinizdir bu makyajı. Yani inanın yakından çok makyaj varmış gibi durmuyor. Tabii ki de şunları falan kapatmıyor. Benim bu nereden çıktı şu an hiçbir fikrim yok. Az önce yoktu galiba bu. Ya da ben fark etmedim. Ay gözüm nasıl kırmızı ya. Neyse. Evet, şimdi bunu yaptık. Ardından ne yapıyoruz? Önce bir havlumu alayım. Havlumu bir önüme sereyim. Ee, klasik duştan sonra kullandığım ürünleri kullanacağım şimdi. İlk başta Urban Care'in e, toniğini saç diplerime sıkıyorum. Sadece önlerime sıktım bunu. Sonra ardından uçlarına mükemmel her zaman kullandığım Gliss'in saç spreyini, saç sprey krem, krem, saç sprey kremini güzelce uyguluyorum. Şimdi bir de şöyle yorumlar gelmiş. Aklıma geldikçe söylüyorum bunları da. Hani saçını o kadar şey uyguluyorsun, tuhaf kokmuyor mu diye. Arkadaşlar kokmuyor. Çünkü yani sadece duştan sonra iki tane ürün uyguluyorum saçıma. Başka bir şey uygulamıyorum. Mesela o Elsev'in işte düzleştirirken falan arada kullanıyorum dediğim var ya. Yani onu arada kullanıyorum gerçekten. Mesela en son ne zaman kullandım hatırlamıyorum. <laughs> O da saçı böyle ısıdan falan koruyormuş. Ne kadar koruduğunu bilmiyorum. Ben sadece öyle duydum diye kullanıyorum arada. Çünkü çok fazla saçımı düzleştiriyorum ya da maşa yapıyorum. O yüzden yıpransın istemiyorum saçlarımı sevdiğim için. Onu arada kullanıyorum ama her zaman kullanmıyorum. Binde bir yani kullandığım. Şu an orada duruyor mesela.
Ve bir yıl olmuştur. <laughs> Allah asla bitmedi. Evet. Şimdi saçımı güzelce taradım. Şimdi şöyle bir çekincem var aslında. Ee, saçımı acaba kuru mu yapmam gerekiyor benim bu tarakla, yoksa e, ıslakken mi yapmam gerekiyor? Hiç bilmiyorum. Zaten çok kullanmadım bunu da. O zaman birazcık ben bunu şey deneyeyim. Saçım ıslakken deneyeyim. Olmadı. Kuruduktan sonra yani biraz daha kurusun. Öyle yapalım. Ya da bununla kurutalım, bilmiyorum. Şimdi şöyle ortadan ikiye bir saçımı ayırayım. Sabahtan beri konuşuyorum, videoyu başlatmamışım. Neyse. Şimdi acaba ne, ne konuştum hiç hatırlamıyorum. Çok konuştum aslında. Ben bu tarağı aslında annem için almıştım. Annem seviyor böyle hani saçımı tararken bir yandan da düzleşsin falan diye. Hatta ben onu bir kere de şey almıştım. Çok oldu. Birkaç sene oldu onu alalı. Ee, düzleştirici tarak. Hani böyle bir aralar o da çok meşhurdu ya. Ondan da aldım ben. <laughs> Ama hiçbir işe yaramıyor. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor. O yüzden bir de bunu deneyeyim dedim. Çünkü böyle o kadar çok influencerlar övdü ki. Şimdi ben niye videoyu başlatmayı unutuyorum? Sürekli löm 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 konuşuyorum ya. Of. Yine dünyanın lafını ettim. Yine videoyu başlatmamışım. Neyse. Ee, şimdi <laughs> nerede kalmıştım acaba? Bir önceki videoyu izleyeyim bakayım. Neyse. Anlatıyorum artık. Devam ediyorum. Ya aslında şu an ışıksız devam etsem keşke. Cilt makyajımı yaptım zaten. No makeup makeup'ımı yaptım. Bence yüzüm böyle daha güzel gözüküyor. Böyle devam etsem karanlık karanlık. Videoda nasıl çıkar hiç bilmiyorum. Gözlerim nasıl kızarık ya. Neyse. Böyle devam ki. Böyle devam ki. Neyse. Şimdi üç tane derecesi var bu tarağın. E, low, middle, high diye. üç tane dereceden oluşuyor. Düşük, orta ve yüksek olarak. Şimdi ilk başta ben böyle size seslerini dinletmek istiyorum. Sesini kısmayacağım açtığımda. Hem bir sesini duyun da biraz gürültülü. Gerçekten fön makinesi gibi çalışıyor. Ee, hem sesini duyun, görün. Ama saçımı yaparken tabii ki de o kısımları hızlı hızlı geçeceğim ve seslerini kısacağım. Oralara müzik koyacağım. Merak etmeyin, başınızı şişirmeyeceğim. Evet, ilk başta low, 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 low falan. Ondan başlıyorum. Bu bu kadar sesliyse high'ı düşünemiyorum. Bu da middle sesinin daha az olması. High'a bakalım. Yüzüme vuruyor sesi. Yüzüme vuruyor sesi. Niye bunun sesi açıkken konuşuyorsam. Şimdi başlayalım. Ben high'da başlamak istiyorum. Çünkü benim saçıma anca paklar gibi geliyor. Başlayalım.
Bir şey söyleyeceğim, güzel oluyor. Yani ama şöyle bir sıkıntı var. Benim saçım zaten normalde de e, çok zor kurutulur. Hani çok zor kurur. Çok fazla saçım var benim mesela, kalındır böyle saçım. Bak azıcık bir tutam aldım, ne kadar kalın. Hani normalde de zor kuruduğu için hani bu tarağın biraz daha hani aynı hem kurutup hem düzleştirmesi biraz zorluyor olabilir. Ama sizin ince telli ve daha az bir saçınız varsa kolay yapacağını düşünüyorum. Bir de benim gerçekten çok ıslak. Ama şu ona rağmen şu an hoşuma gitti. Şu an tek yapışımda hoşuma gitti. Bence ben bunu biraz daha saçım kuruyken denesem daha güzel olur. Bence. Yani ben bunu aldım, açtık falan, hatta bayağı oldu alalı ama hani ben kullanmadım. Annem kullandı. Şimdi sizin için kullanıyorum ben bunu. Normalde ben düzleştirici taraftarıyım. Çünkü ben böyle jilet gibi olmasını seviyorum saçımın. Arada böyle doğal olmasını istiyorum ama hani böyle doğal kullanınca da şu saçlarım böyle dışa dışa oluyor ya. Bundan nefret ediyorum. Bunu kesinlikle istemediğim için her zaman düzleştirici go yani. O yüzden. Ama ben hoşuma gitti şu anlık. Biraz daha deneyelim. Güzel. Sevdim. Ay gerçekten sevdim hem de. Yumuş yumuş yaptı. Ne kadar belli bilmiyorum ama hoşuma gitti yani. <laughs> Onayımı aldın. Ee, bir de ben bunu ilk başta şey diye düşündüm. Şu saçları kenara koyayım da üstündeki. Ben bunu ilk başta şey diye düşündüm. Acaba uçurur mu saçı? Ama nasıl yapıyor bilmiyorum. Hem kendine çekiyor. Normalde kurutma makineleri dışarıya doğru üflerken arka tarafı soğuk havayı çeker. Hani ön tarafı sıcak hava üfler ya. Onun gibi bir şey mi acaba diye düşündüm. Hem saçı kendine çekiyor hem de sıcak. Yani güzel. Bakın. Sevdim. Biraz daha yapalım. Bir de şey özelliği çok kullanışlı. Hani her tarafı böyle üç yüz altmış derece tarak ya. Hani böyle sürekli çeviriyorsun. E kablosu, kablosu dönmeliydi bence. Çünkü burada bu dönecek. Bence kablosunu dönmeli yapmalılardı yani. En önemli özelliği hani düzleştiricilerin oluyor ya, böyle dönüyor fırıl fırıl. Nereye çevirirsen. Maşaların özellikle oluyor. Hani öyle olmalıydı. Bu özellik çok hoşuma gitti. üç yüz altmış derece olması. Çünkü sürekli böyle çeviriyorum. Sürekli çeviriyorum ama kablosu dönüyor bu sefer de. O biraz sıkıntı. Ama yine de iyi yani yüz liraya aldığım şey bence gayet iyi. yüz lira bile değil, doksan liraya aldım. Hem de kargo da bedavaydı. Trendyol'dan aldım. Şu kısım çok ıslak hala, bunu deneyeceğim.
Yes. Ay çok hoşuma gitti. Evet, güzel. Sevdim. Ama şimdi bu mesela benim saçım yani kısa tamam ama bir tık uzun yani. Bunu böyle sürekli çevirebiliyorum. Bunu biraz daha küçük yapsaymışsınız daha kullanışlı olurmuş. Kısa saçlar da kullanırmış. Aa, benim bir de küçük şeyim var. Kakülüm var. Onu bunu nasıl kullanacağım hiçbir fikrim yok. Onu da deneriz şimdi. Biraz yapayım saçımı. Ama genel, genel itibariyle ben beğendim. Güzel oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama şimdi tek sıkıntı benim saçım bunlar daha ıslak. Yani bilmiyorum nasıl kuruyacak, aynı zamanda olacak bu. Bakacağız. Ha bir de şundan bahsedeyim. Ee, şuraları sıcak. Yani elim geliyor. Uf, şurası çok ısınmış mesela. Yani burası aslında ısınmamalı. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben bu kısmı komple yapayım. Ee, öyle videoyu başlatayım. Hem bir oyalanmamış oluruz. Hem video bu kadar çok uzamamış olur. Ve az önceki gibi yaptığı, az önceki gibi yaptığım şekilde hızlı hızlı yapayım ve son halini göstereyim sizlere. O zaman birazdan görüşürüz. Evet, geldim tekrar. Saçlarımı yapıp geldim. Arkadaşlar çok güzel oldu bence. Yani havalı durdu bence. Sadece tek sıkıntı hani böyle şu uçlarını kafaya takmayanlar için çok güzel. Ama ben bu konuda biraz böyle daha e, gıcık birisi olduğum için hani uçlarını kafaya fazla takıyorum. Yani şu kısımların asla kesinlikle dışarıya doğru olmasını istemiyorum. Eğer hani bunu kafaya takmasaydım gerçekten hızlı bir şekilde biterdi. Ama bu beni çok oyaladı, uçları özellikle. Ama yine de yani biraz evet uğraştırdı beni. Ama yine de çok hoşuma gitti. Yani çok havalı durdu. Düzleştirici de olsa mesela böyle düz oluyor. Ama şimdi mesela böyle havalı durdu, anladın mı? Bir tek tek sıkıntı. Onu da herhalde zamanla yapa yapa öğrenirim ya da böyle bir deneyim kazanırım diye düşünüyorum. Tek sıkıntı perçemlerim, yani şu uzun kaküllerim oldu. Onları nasıl yapacağımı bilemedim. Geriye doğru yaptım. Onu videoya çekmedim çünkü gerçekten çok bunaldım. Uzun sürdü. Ee, bir de sıcak sonuçta fön. E, hava da sıcak ve boğucu. O yüzden bunu aldığım için bir an önce yaptım ve bitirdim. Ee, böyle oldu. Daha dolgun duruyor. Daha e, daha dolgun duruyor yani. Bu. Daha doğal duruyor bir de. Saçımın dipleri biraz nemli hala. <laughs> Dediğim gibi çok zor kuruyor benim saçım. Gerçekten çok zor kuruyor. Ama geneline bakarsak bence hoş oldu. Birazcık da şu ışığı kapatıp göstersem ya. Bu ışığı ben çok sevmedim. Böyle daha minnoş duruyorum bence.
Ya bir tek önüm sıkıntı işte ama onun dışında çok hoşuma gitti. Mesela aynadan bakıyorum şu an. Çok hoşuma gitti. Hoşuma gitti dedikten sonra gördüğüm manzara. Neyse. O ne? Ama bu olay beni çok sinirlendiriyor işte. Ya o yüzden mesela hiç katlı kesim istemiyorum. Katlı kesimlere bayılıyorum. Rachel tarzı saç modeli biliyorsunuzdur. Ya ona bayılıyorum. Ama yani sürekli düz kestiriyorum. Çünkü içe doğru olsun istiyorum. Katlı olunca böyle bir oradan freak diye çıkıyor, bir oradan freak diye çıkıyor falan. Böyle hoşuma gitmiyor. Ama şu an hoşuma gitti mesela. Beğendim. Ve sadece fön makinesiyle yaptım. Ve dipleri hala biraz nemli. Ee, onun dışında hiçbir problem yok. Benim hoşuma gitti. Trendyol'da bu ürünü bulabilirsiniz. Bir sürü satıcısı var bunun. Benim aldığım, benim aldığım One Step. Yırtmışım burayı, bant vardı. Ee, One Step bu ürün. Ya hatta aldığım linkini aşağıya koyarım. Açıklamalara. Ee, bu kadardı. No makeup makeup'ımızı yaptık. Ee, fön tarağıyla saçımızı fönledik. Şimdi videonun sonuna geldik artık. Bu arada, e, şunları da söylemek istiyorum videoyu kapatmadan önce. Arkadaşlar benim bir fan hesabım varmış. <laughs> Bunu geçen gün düğündeydim ben. Ve bir baktım telefonum benim arkadaşımın cebindeydi. Saatim vardı. Saatime bir bildirim geldi. Fehime Tekbaş seni takip etmeye başladı diye. Ve bende olan, açık olan bütün hesapları zaten ben kendi hesabımı takip ediyor. Fake hesabı falan da açık değildi yani o sırada telefonumda. Bir an şaşırdım. Ne oluyoruz falan oldum. Direkt telefonumu verir misin? Acil yaptım. Arkadaşım da şaşırdı. Ne oldu falan dedi. Bir baktık Fehime nokta Tekbas işte seni takip etmeye başladı. Fotoğraflarımı beğenmeye başladı. Derken <laughs> öyle bir şaşırdım. Ama o kadar çok kullanıcı adı benim kullanıcı adıma benziyor ki. Sadece sonu S H. Tek bas. Yani hani S ile H İngilizce'de yan yana geldiğinde şey oluyor. <laughs> Çok hoşuma gitti. <laughs> Yani bir de böyle fan hesabım varmış. Çok şaşırdım. Yok artık falan. Hiç beklemiyordum çünkü ve asla tanımıyorum. Kim olduğunu bilmiyorum. Fotoğraflarımı beğendi. Bana merhaba yazdı. Kalp attı. Öyle. <laughs> Bu kadar. Neyse, bunu böyle konuştuk. Fan hesabım buradan kim acaba bilmiyorum. <laughs> Aşağıya yorum bırakıp kendini gösterirsen sevinirim. Neyse, hiç beklemediğim bir durumdu yani. Benim için çok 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 erken olan bir şeydi ki ben bunun hayalini bile kurmamıştım. Yani böyle bir şey olacağını asla düşünmemiştim. Yani böyle bana fan hesabı açılacağı falan bilmiyorum. Çok tuhafıma gitti. Yani inanamadım arkadaşlarım mı yaptı falan diye. Şaşırdım.
Neyse, bir de şöyle bir şey var. Ee, ilginize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Eski videolarıma yorumlar geliyor. İşte video atmıyorsun, ne zamandır video atmıyorsun falan diye. Ve hala diğer videolarıma böyle izlenip yorum yapanlar var. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Hani böyle video ile ilgili yorum yapanlar falan. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi tek tek öpüyorum buradan. Çok teşekkür ederim ilginize ve alakanıza. Ee, bir de <laughs> şey yorum atanlar var. Çok gülüyorum buna. İki aydır video yok. <laughs> Ha, anlayabiliyorum, anladın mı? O yorum tarzından, o yazma şeklinde. Hani onun düşünce söyleyiş tarzını anlayabiliyorum ve bu beni kahkahalara boğuyor. İşte iki aydır video yok, hayırdır falan yazan var. <laughs> Ay çok hoşuma gidiyor ya. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ederim. <laughs> İyi ki varsınız. Ve bana abone olmayı unutmayın, olur mu? Yani bin aboneye çok az kaldık. Bana abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tabii ki de hiçbir şey yapmak zorunda değilsiniz. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok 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 güzel bakın. Güzel güzel bakımlarınızı yapın. Çünkü bu hayatta, hayattaki en önemli şey kendimiz. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda inşallah çok yakın bir zamanda başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Salladım kamerayı. En yakın zamanda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.